Merhaba arkadaşlar, bugün basit bir DC akım devresi yapacağız. Devremizdeki semboller bunlar. Pil, şalter ve ampul. Zaten yanlarında görselleri verilmiş. Burada devremizin şemasını görüyoruz. Pil 3 voltluk. Şalteri kapatırsak eğer buradan akım artıdan eksiye doğru geçiyor. Ampulümüz de burada 0,3 amperlik. Burada Ohm kanunu formülünü görüyoruz. Bu Ohm kanunu formülünü uygularsak devremizin direncini buluruz. Yani burada 3 volt 0,3 ampere bölersek devremizin direncini bulmuş oluyoruz. Yani devremizin direnci 10 ohm oluyor. Şimdi uygulamasına geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya geçmiştik. Şimdi burada bir deney tahtası görüyoruz. Öncelikle pilimizi yerleştiriyoruz. Sonrasında şalterimiz yer alıyor. Ve en sonunda da ampul zaten. Evet arkadaşlar, ampulümüz yanmakta. Diğer dersimizde hoşça kalın.